Gençler merhaba.
Merhaba.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun. İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz, çok şükür.
Kaç kişi kalıyorsunuz burada?
İki kişi.
İki kişi kalıyorsunuz. Bugün ama diğer yerlerden de gelenler. Kimler kalıyor burada? Hangi bölümde okuyorsunuz?
Elektrik elektronik haberleşme.
Sen aynısın.
Aynı sınıftayız.
Kaçıncı sınıfta okuyorsun?
Bir daha üniversite bir.
Daha birinci sınıftasın.
O şey var ya.
Sen nerede? Sen
Size olan sorular falan da gerçekten sevdim.
Bugün üniversitede okuyan arkadaşlarımızla sahurda buluştuk. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Beni davet ettiler. Öncelikle davet ettiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Üniversiteyi bitirince böyle sizler gibi evde kaldım. Burada da güzel dostluklar oluyor. Güzel yardımlaşmalar oluyor. Bu ortamı biliyorum. Ve o günlere gittim ben de. O üniversitede okuduğum yıllara gittim. O duyguları yaşadım. Dolayısıyla bana böyle güzel bir duygu yaşattığınız için bir kez daha çok teşekkür ediyorum.
Rica
Eğitim öğretim hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sizler bizim istikbalimiz, geleceğimizsiniz. Bunun farkındayız ve her zaman da yanınızda olacağız. Olmaya da devam edeceğiz. İnşallah bugün de ayrı güzel bir sahur olacak.
İnşallah.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Şeref verdiniz.
Tanışma memnun oldum. Bir daha bekleriz inşallah.
Ben de inşallah. İnşallah kardeşim. Görüşmek üzere. Sağ olun. Hadi hoşça kalın.